Şimdi ben normalde döşeme kalıbını söktürmek için şöyle bir yol izliyorum arkadaşlar. Döşeme betonu dökerken laboratuvar kendi beton numunelerini alıyor ya. Ben de altı tane şantiye numunesi aldırıyorum. Laboratuvar kendi numunelerini alıp gidiyor ama ben bu numuneleri döktüğüm döşeme betonunun üstüne çıkartıyorum. Yani döktüğüm beton hangi şartlara maruzsa numuneleri de aynı şartlara maruz bırakıyorum. Döşeme betonu ne kadar sulanıyorsa numuneler de o kadar sulanıyor. Döşeme betonu hangi hava koşuluna maruzsa numune de aynı koşullarda duruyor. Yani bizim numuneler laboratuvarın alıp gittiği kendi numuneleri gibi sıcacık numune havuzlarında yan gelip yatmıyor arkadaşlar. Şantiye ortamında bekliyorlar. Sonra yedinci günün sonunda bu numuneleri alıp basınç testine götürüyorum. altı numunenin dört tanesini kırdırıyorum. Eğer çıkan sonuç döktüğüm betonun olması gereken dayanımının yüzde yetmişine ulaştıysa, örneğin C otuz beton döktüm ve bu dayanımın yüzde yetmişine ulaştıysa arıyorum kalfayı, yarın kalıbı sök diyorum. Eğer yüzde yetmişini geçmediyse sana söküm müküm yok diyorum.
Sana alkış yok, anca finger snap.
Eğer geçmediyse ne yapıyorum? Elimde kırmadığım iki numune kalmış diye. Bunları da bir ya da iki gün sonra kırdırıyorum. yüzde yetmişi geçtiyse o zaman kalıp sökümüne izin veriyorum. Bence kalıp sökümünün süresini belirlemede en sağlıklı yöntem bu gibi geliyor bana arkadaşlar.